Ağrı Anadolu Lisesi ADAL Roket Takımı Aviyonik Donanım Testi için arkadaşlarımızla beraberiz. Ayberk, Berat ve Berkay bize bu konuda yardımcı olacak. Buyurun arkadaşlar, testimizi tanıtın.
Aviyonik donanım testi için breadboard üzerine yerleştirdiğimiz donanımlarla bilgisayarda test sağlıyoruz. Bunun için kullandığımız donanımlarda pilimiz var, 12 voltajlık. Bir regülatörümüz var. Pilden gelen 12 voltajı düşürmek için. MPU 6050 gyro sensörümüz, Arduino Pro Mini, USB to TTL ile bilgisayara bağlanıyoruz. Şimdi bu regülatörden aldığı voltajı düşürüyor. Ondan sonra gyro sensör çalışıyor. Bu Arduino Pro Mini ile gyro sensör, yani MPU 6050 gyro sensör I2C haberleşme protokolünü sağlıyor. Burada da USB to TTL ile bilgisayarda testimizi yapacağız. Şimdi testimize başlayalım.
Yani bu haberleşme için aracılık yapıyor diyelim.
Evet.
Yazılım kısmına geçiyoruz.
Şimdi veriler bize geliyor. Ben yavaştan oynatmaya başlıyorum.
Şöyle senkronize bir şekilde görelim.
Yavaştan oynatmaya başlıyorum. Şimdi de yukarı kaldırıyorum ve verilerin değiştiğini görüyoruz.
X, Y, Z ekran.
Şöyle yapalım. Ben yakında yaparken sen orayı da yine oynat. X, Y, Z koordinatları. Evet, şu anda daha yakından çekelim.
Değiştiğini görüyoruz. Yukarı kaldırdığımda Z ekseninin oynadığını görüyoruz.
Evet. Aviyonik donanım testimizin kodlarımızla sağlıklı bir şekilde çalıştığını gözlemliyoruz. Bir daha uzaktan yapalım. Büyük koordinatları bir daha görelim. Hareket ettir onu.
X yönünde hareket ediyorum ve X değerlerinin değiştiğini görüyorum.
Evet.
Şimdi Z ekseninde değiştiğini görüyorum. Şimdi de Y ekseninde değiştiğini.
Evet.
Aviyonik donanım testine devam ediyoruz. Şimdi ise BME 280 basınç, sıcaklık ve nem ölçerle test edeceğiz. Yine haberleşme I2C protokolümüz var. Şimdi testimize başlıyoruz. Berkay arkadaşım oradan Arduino IDE'den gösterecek. Ekranda da görüldüğü gibi solda sıcaklık, ortada nem ve en sağda da basınç verilerini alıyoruz.
Sensörümüz çalışıyor.
Sensörümüz çalışıyor.
Verilerimiz şu an düzenli olarak yükselmeye başladı yeni açıldığından dolayı.
Evet, yeni veriler gönderiyor. Bu sensörün çalıştığını gösteriyor.
Değişik ortamlarda değişik sonuçlar alacağız.
Aviyonik donanım testimize devam ediyoruz. Şu an GPS sistemimiz takılı. GPS sistemimizde yanan bu mavi ışık sistemin çalışır halde olduğunu gösteriyor. Şu an verileri göstermemiz gerekiyor bilgisayardan.
Bir dakika. Mavi ışığımız yanıp sönüyor.
Şuradaki mavi ışığımız.
GPS'imizin çalıştığını gösteriyor. Evet.
Verilerimiz konum, saat ve tarih olarak geliyor. Uydudan olarak bize iletiliyor bu veriler.
Yani GPS sensörü verileri buraya sağlıklı bir şekilde gönderiyor.
Konum, tarih, saat.
Evet. Bu da testimizin başarılı olduğunu düşünmemizi sevk ediyor diyelim.